Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bir şey gördüm. Evet, Brawl Stars'a giriyoruz. Dükkana giriyoruz. Geçiyoruz. Dur bir dakika. Neyse. Geçiyoruz. İçeri gir. Buraya bak, başlıyormuşuz. Bir videoda gördüm. Gerçek oluyormuş. Bence olmayacak. Güzel. Ondan sonra 90 9 4 4 3 5 kapatıyoruz. Ondan sonra da Games yazıyoruz. Bakın, içerik üreticisi kodu geçersiz, lütfen kontrol et diyor. Please yazayım. PLS. Gördünüz mü arkadaşlar? Fake. Öpüyorum sizleri. Böyle şeylere kanmayın. Bay bay.